Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Uzun vadeli düşünülmesi gereken on bir şirket. Selamlar arkadaşlar. Sizlere çok kaliteli bir içerik hazırladım. Kendi hisse seçme kriterlerimden bir tanesi olan net karını ve satışlarını artıran, döviz fazla pozisyona sahip, öz kaynak karlılığı ve yıllık net kar marjı yüzde yirmi ve üzerinde olan on bir şirket belirledim. Uzun vadeli yatırım için uygun olan, karını en çok artıran şirketler riskinizi minimuma indirecek ve her sene enflasyon üzerinde bir getiri elde etmenize imkan tanıyacak. Benim buradaki tek amacım borsa tecrübesi az olan kişilerin borsadaki risklerini azaltabilmektir. Altyapısı oldukça güçlü olan bu şirketler ile uzun vadede kaybetme olasılığının oldukça düşük olduğunu düşünüyorum. Bu tarz şirketleri seçtiğiniz zaman şirket yatırımcısı olduğunuzu hissedeceksiniz. Çünkü bu tarz şirketler genellikle her sene yatırımcısına kar payını dağıtır ve her konuda şeffaflık ilkesini benimser. Karını en çok artıran şirketler arasında şaşıracağınız şirketler de olacaktır. Bu şirketlerin daha fazla prim yapma olasılıkları çok daha yüksektir. Uzun vadede bir şirkete yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli iki kalem vardır. Bu kalemler öz kaynak karlılığı ve yıllık net kar marjıdır. Bu iki kalemin yüzde yirminin altında olmamasına dikkat etmeniz uzun vadede kazançlarınızı doğrudan etkileyecektir. Şirketlerin döviz fazla pozisyona sahip olmaları da finansal altyapılarının çok güçlü olmasını sağlamaktadır. Ülkemizdeki aşırı kur oynaklığından dolayı bir şirkete yatırım yaparken mümkün mertebe döviz açık pozisyona sahip şirketlerden uzak durmaya özen göstermelisiniz. Karını en çok artıran şirketlerle ilgili detaylara geçmeden önce sizlere her zaman hatırlatmış olduğum ve her zaman da desteklerinizi esirgemediğiniz gibi içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak varlığınızı hissettirebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için bu içeriği dört yüz like'a ulaştıralım. İşte detaylar. Karını en çok artıran şirketler listesinin ilk sırasında Fade Gıda bulunuyor. Şirket son çeyrekte yüzde dört yüz seksen dokuz artışla on yedi milyon T L net kar ve on üç milyon T L satış geliri açıkladı. iki nokta doksan altı milyon T L döviz fazla pozisyona sahip olan Fade Gıda borcunu geçtiğimiz yıla göre yüzde elli artırarak on iki milyon T L seviyesine yükselttiğini belirtelim. yüzde kırk beş halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi bir, yıllık net kar marjı ise yüzde yetmişe çıkmış durumda. Şirket yüzde otuz dokuz ihracat oranına sahip ve son bir senede öz kaynaklarını yüzde yedi artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde birin altında. Yıllık bazda karını en çok artıran şirketler listesinde ikinci sırada yer alan Kiler Gayrimenkul son çeyrekte yüzde sekiz yüz yetmiş yedi artışla iki yüz yirmi iki milyon T L net kar ve yüzde dört yüz elli büyüme ile dört yüz yirmi bir milyon T L satış geliri elde etti. kırk sekiz milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirket bu dönemde yirmi beş milyon T L finansman geliri elde etmeyi başardı. Kiler Gayrimenkul herhangi bir net borca sahip değil ve kasasında altı yüz kırk üç milyon T L nakdi bulunmakta. yüzde kırk yedisi halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi, yıllık net kar marjı ise yüzde otuz dokuzdur. Şirket son bir senede öz kaynaklarını yüzde elli iki artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde üçe yakın.
Karını en çok artıran şirketler listesinde üçüncü sırada yer alan Kartal Yenilenebilir Enerji son çeyrekte kırk dört milyon T L net kar ve yüzde elli dört büyüme ile otuz üç milyon T L satış geliri elde etti. yüz kırk bir milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirket bu dönemde yirmi iki milyon T L finansman geliri elde etti. Şirketin net borcu iki yüz kırk yedi milyon T L. yüzde yirmi yedisi halka açık olan şirketin yüzde yirmi sekiz öz kaynak karlılığı ve yüzde yüz dört yıllık net kar marjı bulunmakta. Son bir senede öz kaynaklarda yüzde yirmi altı artış yaşandı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde bir. Listenin dördüncü sırasında yer alan İskenderun Demirçelik son çeyrekte yüzde altı yüz elli dokuz artışla üç milyar T L net kar ve yüzde yüz kırk üç büyüme ile on milyar T L satış geliri elde etti. beş nokta altmış altı milyar T L döviz fazla pozisyona sahip olan şirket net borcunu geçtiğimiz yıla göre dört nokta dört milyon T L seviyesine geriletmeyi başardı. Sadece yüzde beşi halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi dokuz, yıllık net kar marjı ise yüzde yirmi dörttür. Son beş yılda karının yüzde yüz otuzunu yatırımcısıyla paylaşan şirketin ihracat oranı yüzde on sekiz. İskenderun Demirçelik son bir senede öz kaynaklarını yüzde on artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde on bir. Karını en çok artıran şirketler listesinde beşinci sırada yer alan Kontrolmatik son çeyrekte yüzde dört yüz seksen dokuz artışla yirmi sekiz milyon T L net kar ve yüzde iki yüz dört büyüme ile yüz elli altı milyon T L satış geliri elde etti. elli altı milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu geçen seneye göre yüzde yetmiş dokuz artarak seksen dokuz milyon T L seviyesine yükseldi. yüzde yirmi dördü halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde altmış dört, yıllık net kar marjı ise yüzde yirmi üçtür. yüzde altmış üç ihracat oranına sahip olan şirket son bir senede öz kaynaklarını yüzde beş artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde birin altında. Karını en çok artıran şirketler sıralamasında altıncı sırada yer alan R T R Laboratuvarları son çeyrekte yüzde yüz seksen beş artışla kırk milyon T L net kar ve yüzde yüz kırk dört büyüme ile yüz on iki milyon T L satış geliri elde etti. on üç milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında yirmi üç milyon T L nakdi bulunmakta. yüzde yetmişi halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde elli bir, yıllık net kar marjı ise yüzde otuzdur. Satışlarının yüzde otuz dördünü ihraç etmeyi başaran R T R Laboratuvarları son bir senede öz kaynaklarını yüzde on yedi artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde üç. yedinci sırada yer alan Alarko son çeyrekte yüzde yüz otuz altı artışla üç yüz elli iki milyon T L net kar ve yüzde yüz beş büyüme ile altı yüz yirmi beş milyon T L satış geliri elde etti. sekiz yüz doksan üç milyon T L döviz fazlası pozisyonu bulunan şirketin net nakdi bir milyar T L. yüzde yirmi altısı halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde kırk beş, yıllık net kar marjı ise yüzde altmış yedidir. yüzde yirmi altısı halka açık olan şirketin yüzde kırk beş öz sermaye karlılığı ve yüzde altmış yedi yıllık net kar marjı bulunmakta. yüzde altmış ihracat oranına sahip olan şirket öz kaynaklarını son bir senede yüzde on dokuz artırdı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde on.
Karını en çok artıran şirketler listesinde sekizinci sırada yer alan Pergamon Dış Ticaret yüzde yirmi dört artışla üç nokta kırk dört milyon T L net kar ve yüzde otuz yedi büyüme ile üç nokta seksen iki milyon T L satış geliri elde etti. on bir milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında yetmiş altı milyon T L nakdi bulunmakta. yüzde altmış sekizi halka açık olan şirketin yüzde otuz dört öz sermaye karlılığı ve yüzde doksan dört yıllık net kar marjı bulunmakta. Son beş yılda karının yüzde yetmiş üçünü yatırımcısıyla paylaşan şirketin son bir senede öz kaynaklarında yüzde bir azalış oldu. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde üç. Karını en çok artıran şirketler listesinde Orge Elektrik dokuzuncu sırada yer alıyor. Şirket son çeyrekte yüzde doksan iki artışla yirmi sekiz milyon T L net kar ve yüzde seksen dört büyüme ile seksen iki milyon T L satış geliri elde etti. sekiz milyon T L'nin döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu beş milyon T L seviyesinde. yüzde kırk altısı halka açık olan şirketin yüzde yirmi dokuz öz sermaye karlılığı ve yüzde otuz bir yıllık net kar marjı bulunmakta. Son bir senede öz kaynaklarda yüzde on üç artış yaşandı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde üç. Listenin onuncu sırasında yer alan Gediz Ambalaj son çeyrekte yüzde yedi artışla dokuz milyon T L net kar ve yüzde yirmi üç büyüme ile yirmi dokuz milyon T L satış geliri elde etti. elli sekiz milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net nakdi kırk altı milyon T L. yüzde kırk yedisi halka açık olan şirketin yüzde otuz altı öz sermaye karlılığı ve yüzde otuz yıllık net kar marjı bulunmakta. yüzde otuz beş ihracat oranına sahip olan Gediz Ambalaj son bir senede öz kaynaklarını yüzde sekiz artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde sekiz. Karını en çok artıran şirketler listesinde on birinci sırada yer alan Arsan Tekstil yüzde sekiz artışla otuz dokuz milyon T L net kar ve yüzde kırk sekiz büyüme ile yüz yirmi dokuz milyon T L satış geliri elde etti. yüz altmış sekiz milyon T L döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu yok ve kasasında altmış sekiz milyon T L nakdi bulunmakta. yüzde kırk dördü halka açık olan şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi yedi, yıllık net kar marjı ise yüzde otuz altıdır. Toplam satışları içerisinde yüzde yirmi ikisini yurt dışına ihraç eden Arsan Tekstil son bir senede öz kaynaklarını yüzde yirmi yedi artırmaya başardı. Hissedeki yabancı yatırımcı oranı yüzde altı. Karını en çok artıran şirketlerden en beğendiklerim Fade, İskenderun Demir Çelik, Alarko, Orge ve Gediz şirketleri. Bu şirketlerin sermayelerinin çok büyük olmaması ve sağlam bir yönetim kadrosuna sahip olmaları beğenmemde etkili oldu. Listede yer alan bazı şirketlerin ciddi ihracatları da bulunmakta. Bu şirketlerin hem döviz fazlası pozisyona sahip olmaları hem de döviz cinsinden gelir elde etmeleri daha hızlı yükseliş yaşamalarına imkan tanıyacak. Çok fazla net borca da sahip değilseler uzun vadede her zaman düşünülebilir. Karını en çok artıran şirketler finansal altyapı olarak oldukça sağlam şirketlerdir. Bu şirketlerin birçoğu net borca sahip değil ve kasalarında da ciddi bir nakit bulundurmaktadırlar. Karını önemli ölçüde artıran şirketler bu istikrarlarını önümüzdeki çeyrek dilimlerde de rahatlıkla gösterebileceklerdir. Böylelikle karını en çok artıran şirketlerle ilgili detayları aktarmaya çalıştım. Sizlerin de bu şirketlerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.